Evet,
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Daffy.
Ben is
Bugün sizlerle birlikte oha <laughs> yeni bir oyunla daha karşınızdayım diyeceğim, şaka yaptım.
Evet oyun, evet doğru dedim. Skywars arkadaşlar, yeni server.
<laughs> Bu dördüncü bölüm mü olacak?
4 kanka 4.
Abi atladım.
Geliyorum geliyorum.
Gelme, çıktım.
Hayır.
<laughs> Ay. Au.
Gel. Gel şuraya.
Nikim düştü, ne mutlu.
Gel şuraya.
Make düştü, make make.
Atla.
Osurma.
Geldi. O map çok güzel lan, parkurlu.
Biliyorum.
Arkadaşlar yeni server'a geldik.
Ana.
Neden derseniz bu serverda report var. Report olayı fena. Hackleri yani reportlayabiliyoruz.
Hack yok yani. Aslında var da.
Ya var da yani reportlanınca direkt banlanıyor diye biliyorum.
<laughs>
Çünkü daha demin bir tane çocuğa report banladı.
Sallıyor şu an arkadaşlar. Tınlamayın.
Ne?
<laughs> Tınlamayın, sallıyorsun.
Sus lan yalancı.
Yok. Kim banlanıyor?
Report olayı yok mu?
Ha?
Report olayı yok mu?
Var ama banlandığını nereden biliyorsun? Kitler arkadaşlar. Kit menüsü boş görünmez hayalet kiti kesin arkadaşlar. Görükmüyor.
Görükmüyor.
Görükmüyor. <laughs>
Görükmüyor. Yeni cümlemiz Türkiye'de.
Nem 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 nem. Pasta yiyorum kanka.
Aa yan yanayız lan.
Benim pastam var senin.
Benim de. Hadi ya başlasın ya.
Kanka pastaya inç basmışlar. <laughs>
Ne basmışlar lan? Lucky of the Sea. Bu ne lan?
Deniz şansı 1.
Deniz şansı bir. Çok akıllı.
Bu ne oğlum, ne yapacağız burada? Ha, atla diyormuşuz.
Abi. Eren bana ne çıktı biliyor musun?
Keskinlik 5.
Hayır.
Bana çıktı.
Ne? Arkadaşlar daha demin bu map'te benim sandığım boss çıktı. Bu arada iki tane ender pearl'üm var yani. Adam ol.
Ender Pearly.
Almayayım o pitini.
Ender Pearly. <laughs>
Arkadaşlar biz artık videoları böyle çekeceğiz yani. Kafa bulmuş gibi.
Ne olmuş gibi?
Kafa bulmuş.
Kapak olsun sana.
Sana kafa.
İlk sandığımdan baş mı?
Eren Eren Eren, sana bir sürprizim var.
Baş mı çıktı? Eren hatta. Ah! Aa, Ender Pearl. Eyvallah.
Lan ver.
<laughs> Gelirken buraya bir tane attı da.
Ver.
Ya oğlum.
Ver lan ver.
Donum yok. Arkanda adam sana tarıyor, onu gördün mü?
Allah. Hani lan adam?
Uçurdum aşağı.
Adam.
<laughs> 2 puan.
Ama ben daha demin parkur yapıyordum lan. Vallahi hiç önüme falan bakmadan direkt parkur yaptım.
Aa, ben bile blok koyayım da yine kazmalığım tutar.
Kanki.
Abi düz giderken ölüyor. Aa, abi senin yüzünden.
Geliyorum Eren, bekle 2 dakika videoyu durdur.
Ayağım sızladı. Neyse ben geliyorum.
Lan benim de ayağım.
Devam ediyoruz arkadaşlar ve buzdan ağaçlı bir map. Ağacın üstünde camlık var.
Cüzdan ol. Candık. Ne candık?
Biliyor musunuz Burak cigara içiyor.
Evet ben cigaracıyım.
Ama Minecraft'ta içiyorum beyler.
Tamam tamam.
Bence siz de için. Plugin indiriyorum, bildiğin içiyorum.
Gel lan. İtiraf etmemek istiyor ya.
Yer yer Minecraft.
Ayağım uyuştu ayağım. Ender Pearl'ün var mı?
Yer yer Minecraft. Ne?
Ender Pearl.
Ne? Ender Pearl mü?
Anlamazsın. Aynen.
Ender Pearl mü atayım?
Aynen. Keskinlik 5.
Spawn ekeyim mi? Ne?
Keskinlik 5 olunca arkadaşlar hiçbir şey tınlamıyor. Keskinlik. Oo, iki tane keskinlik 5. Şu Diamond kılıçta keskinlik 5 yok herhalde ya.
Ya kanka var da çok zor VIP'lere falan veriliyor YouTube'da.
Balta da keskinlik 5.
Altı abi zengin ya.
İtemlere bak.
Tamam.
Hep arkadaşlar ençli şeyler koruma 1, ateş koruması 3.
Eren Ender Pearl'ün varsa at lan.
Bir tane.
Getir at bana.
Ay. <laughs> Ha senin yanına.
Ha gel. Ha yok benim dayıma. Diamond botun var mı?
Yok.
Tamam ya ben sana vereyim.
Biraz yavaş yapabiliyorum arkadaşlar çünkü şu an yavaş oynuyorum. Şimdi hızlı oynayacağım. Drrr.
Dur. Hadi lan gel. Nerede bu?
Ay, ayağım abi, ayağım uyuştu.
Oğlum neredesin?
Yer altından çıktım. Artık buradayım. Sen neredesin? Ortada bir tane ezik var.
Of adamı ne düşürdüm be.
Ortada bir tane ezik var.
Bakayım.
Ona ben ender atacağım.
Hayır atma.
Tamam, senin yanına atacağım. Sen adamda değilsin.
Adamdayım. Bak kanka bak üstteyim üstteyim bak bak.
Adam. Aa sen bu mu? Burada mıydın?
Hayır o da benim değil, o da benim değil.
Tamam tamam. Attım sana.
At.
Tamam.
Hayır. Hayır. Al.
Pardon.
Vurma. Şunu da al. Şunu da al. Mal alsana Diamond botu. Şunu da al.
Ya sana geldi.
Şunu da al. Tamam. Şimdi kanka ilk görevimiz ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de. Sen yol yapıyorsun, ben de su koyuyorum.
Hayır.
Evet.
Ölürsem adam aşağı düştü ezik.
Evet çık lan sen videosu. Ben yaptım. Su koy ha.
Slash report Duck Warrior 17 Kilaro.
Al şunu su koy. Çık çık. Su koy. Şimdi koyma bak. Biraz ileriye koy. Koy. Lan gidelim.
Kağıtlar adam aşağı düştü zaten. Ha adam yol yapmış.
Al.
Vay vay vay.
Bakayım. Adam mal herhalde. Ne bileyim şey anlamamış mal herhalde.
Lan! Kırdım bir blok.
Ben de.
Ha. Korktum.
Eren korkar seni. Hı?
Oğlum buradaymış sandık yeri ya. Ben de sandık yerini arıyorum. Bana da bir şey bırak.
Hayır. Vurma mal.
Ustam mal.
Koyayım da oma.
Kes 5'le tararım ha.
Ne?
Kes 5'le tararım.
5 5 mi?
Ay. <laughs> Sarsıldık. Deprem oluyor abi.
Sar.
Boynum ağrıdı.
Oradan mı gidiyorsun lan velet? Neyse dur ben de geleyim. Hadi yürü.
Ver İstanbul. <laughs> Vurma.
Masum kaydı.
Ay masum.
<laughs>
Lan adam lav koydu. Adam lav koydu. Kaç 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 kaç.
Aa, üstümüzde lav var. Yukarı çık kanka.
Oh yukarı çıktım.
<laughs>
Ne bakıyorsun lan düşsün.
Ana!
Kim lan bu, kim lan bu, kim?
Aa, korktum.
Adam ek, adam ek, adam ek. Kim bu?
Hayır, atladım.
Adam ne? Çık.
Ay. Aha abi ödüm patladı.
Gel gel.
Son elimiz olsun arkadaşlar.
Bekle.
Hadi. Devam ediyoruz arkadaşlar.
08 değil mi?
Adam hack olduğu için reportlayacağız.
Adam 00 şeyi
Jumper 00 Hack yaptı.
ben yaptım kiloro.
Kill Oro. Tam bu.
Tamam gel. Hadi gel. Gel.
Sen kamper'ı şikayet ettin, hack yaptı Kiloro. İzliyormuş keşke şimdi bizi.
Buraya at. Hadi atla.
Hadi.
Ağlayıp.
Amca nereye atladığım belli. Geldin mi?
Geldin.
Ben.
Evet. Hatta tam yanımdasın.
Geldim. Ha.
Şaka yapma lan. Aa karşı karşıyayız kanka, beni gördün mü?
Gördüm.
Tamam Ender Pearl atarsın.
İnşallah şimdi başlar kimse gelmeden.
Abi 13 kişi arkadaşlar da adam video çekiyorduk, 27 kişi 24 kişilik map vardı. Çok zaman böyle Pikachu Pikachu.
Aynen ha.
Dur yapalım. <coughs>
Kimse gelmese de başlasa. Neyse biz başlayınca geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Orası da iyi.
Yine ben.
Lan 20 saniye. Kim çıkıyorsa onun Allah bin belasını.
Ana. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce var ya gıcık oldum.
Düşüyoruz.
Oy kanka.
Ha!
İtemim var.
I'm Ender Pearl. I'm a baby girl.
Aa, süper şeyler çıktı böyle bana. Ama kesbeşim yok.
Bana da Ender Pearl. Ne?
Kesbeşim yok.
Kes kes. Kes kes artık kes yani bir sus.
Ses kes.
Abi yalnız bu tek sandıklı.
Map'te 3 sandık. Yanlarda var kanka.
Ben lan hack misin?
<laughs> Gözümün önündeki şeyi göremeyecek kadar mal değil.
Abi gerçekten sandıklar nerede?
Yanlarda.
Hani
Ya map'in yanlarında işte köşelerinde var.
köşelerine dur bakayım nasıl almış. Sen kimsin ve kime tehdit ediyorsun? Adam gelmiş yanıma. Hani oğlum köşelerde göremiyorum.
Belki sende bir tanedir. Ben üçünü de gördüm. Ama alacak bir şey yok.
Ne diyorsun? Adam geri zekalı ya.
Oğlum yok lan, vallahi yok yani.
Senin adamda yok kanka.
Yemin et.
Bir tane adam Ender Pearl attım. İki tane adamı. Ah, ah! Lag'dan ölürüm diye aşağı atladım da. Bloğu bana ver.
Neredesin?
Lan lan lan. Ayar bozuldu, durun, üzgünüm.
Öldün mü?
Ya adamı öldürdüm. Adamda hiç eşya yoktu ki.
Sen gidelim abi. Ender Pearl'ün var mı? Ya abi bende hiçbir sandık yok ya.
Bir tane de var işte, daha ne istiyorsun? 3 tane Ender Pearl'üm var. Ah, ah, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Ya adamlar oğlum, korkuyorum.
Ender Pearl attım. Ah, yarım kalp.
Hop adamsın.
Yemin ederim yarım kalp.
Best taktik.
Öldür onu kanka, öldür onu, öldür onu.
Hiçbir şey yok ki.
Korkuyorum.
Nerede sandıklar, nerede bak?
Anne öldür onu anne. Anne adam üstten geliyor anne. Anne abi. Wow.
Annesi bağırdı. Abi hiçbir şey yok. Ha!
Of of of. Best of taktik.
Taktik yalnız.
Abi ya. Adamın biri intihar etti.
Ben zaten son el ya. Ben direkt giriyorum bir tane yere.
Abi videoyu izle, acayip güzel.
Taktik.
Neyse arkadaşlar. Yolumuzu yapalım.
Weapon.
Adam yok.
4 kişilik map'te 3 kişiyim lan.
Niye giriyorsun oğlum?
Son el dedim.
Adamla teke tek ilk.
Ben bu çıkıp girenlerin anasını seviyorum. Gerçekten aşığım.
I love you. Ah.
Eren bir saniye kalmıştı, adam çıkıp girdi.
Kanka.
Öldün mü?
Hayal.
Öldün mü?
Abi ben ne kadar şanslı bir insanım.
Öldün mü?
Hayır. Ah.
Öldü ya.
Ah. Bu video kanka çok güzel olacak.
Niye?
Acayip güzel olacak video arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Mucize oldu, mucize. Adamı öldüreceğim.
Ne oldu, adam ok atarken kartopuyla mı vurdun? Ne oldu? Kafama attın.
<laughs> Adam beni yaktı bu.
Bu.
Her şey ölmekten ibaret.
Öldün mü?
Hayır. Adam ok sallıyor, bir şey yapmıyor.
Sallıyorum. <laughs> Sığır çaldı çantamı.
Aa, Ender Pearl attı. Lag var. Lag geçti.
Ay. Abi Eren sence kaç tane şeyim var?
Üzgünüm arkadaşlar, mic düştü. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Burak diyeceğiz bir şey var mı?
Ha diyeceğim, dur diyeceğim. Buradan amcamın oğlunun çocuğunun kızına selamlar.
Aleykümselam. Hoşça kalın.